Yeni inmiş aşağıya. Şimdi her geldiğimiz zaman bazı bölümlerinin koparak düştüğünü görüyoruz.
Kırmızı sinyal şeridi. Bu akınla Kuyu Mustafa'ca doğru ilerliyor. Bu aşağıdan kuvvetle muhtemel örtülü olarak hizmet
Bu bölgedeki obrukların önemli bir bölümü tam da bu dönemlerde meydana geliyor. Kış dönemlerinden sonra sulamanın başladığı dönemde tarımsal topraklarda zaten çökmeye hazır bir obruk varsa yoğun sulamalar sonrasında çökmeler biraz daha artabiliyor. Tabii bu dönem içinde bir ilginç durum daha var. Bu kış neredeyse son yılların en kurak kış mevsimini yaşadık. Ve bahar döneminde de halen devam eden bir yağışlı dönem içerisindeyiz. Ve yağışlı periyot geçtiğimiz yılın neredeyse iki katı kadar gerçekleşti yağışların miktarı. O nedenle topraklardaki ağırlaşma biraz daha fazla oldu. Yani toprağın ağırlaşması başlı başına bir sebep değil ama altta zaten çökmeye hazır bir yapı varsa bunu hızlandırabilen bir etken. O nedenle bölgede bu aralar obruk sayısında bir artış olması beklenir. Konya çevresindeki obruklar genellikle 8 farklı tipte oluşuyor. Dünyada da böyle. Ama Konya'da şu anda güncel olan obrukların pek çoğu örtü çökmesi obruğu dediğimiz obruklar. Yani altta anakaya içerisinde çözülmeler devam ediyor. Boşluklar oluşmaya devam ediyor. Ama üzerindeki örtünün içerisinde çökme meydana geldiği için çoğu zaman alttaki karstik sistem tıkanıyor ya da işte bir şekilde dolgulanıyor ve obruklar daha sığ oluşmaya başladı. Dünyadaki obrukların bazıları Ölüdeniz'de, yani çok birim alanda çok sayıda obruk şeklinde. Örneğin Florida'da benzer yapılar var. Ama Karapınar bölgesindeki özellikle Yağmapınar Kayalı Yeşilyurt bölgesinde oluşan obruklar birim alandaki obruk sayısı bakımından dünyadaki diğer bölgelere göre çok daha fazla obruk içeren bir bölge. Obruğun adı Yarımoğlu obruğu, tarla sahibinin soyadıyla anılıyor.
Yani bu obrukta 2009 Şubat'ta oluşmuştu. Oluştuğu dönemde çap 55 metre civarındaydı. Kenardaki yarıklardan içeri düşen malzemelerle birlikte zaman içerisinde günümüzde 64 metreye kadar genişledi. Derinliği daha fazlaydı. Kenardan dökülen malzemelerle günümüzde 57 metre civarına düşmüş oldu derinliği. Yani 80 metrelerden 57 metreye düştü. İlk çöktüğü zaman yukarıdan düşen malzemeye göre yeraltı suyu da yukarıya hareket ettiği için bir süre sulu bir obruk görünümündeydi. Sonradan sular da çekilmiş oldu.